Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. H1Z1 King of the Hill Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Oyunu ben daha hiç oynamadım. Yani yeni oynadım. Bir 3 sefer falan oynadım. Hoşuma gitti bayağı. Bence güzel bir seri olabilir. Yani aşağı yukarı 100'den fazla bileni zaten bilir. 100'den fazla oyuncu var bir map'ın içinde. En sona kalan kazanıyor yani. İster öldür ister öldürme. Yani sona kalan kazanıyor. Yani başta da çok çabuk loot yapman lazım. Çok çabuk silahlar bulman lazım. Hani bir de çeşit çeşit silahlar var tabi. Şimdi hocam ne diyor mesela 120 kişi var. Evet bekleyelim. Şöyle birkaç kişi ekmeliyim ya. Gel lan hocam. Ya, gel. Gel lan. Gel. Hı? Dur bakalım. Var mısın lan bana? Gel hadi. Ha? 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 Gel vursana oğlum. Lan hiçbiri vurmuyor vallahi. Hah şurada ver. Gel lan. Gel. Gel lan. Kaçma. Gel lan. Hah gel. Sen akıllı birine benziyorsun. Ha. Ha. Yok hocam. Ne uğraşıyorum ki ben? Aa, ayakkabım lan o. Not enough space diyor. Oha, havada vurdum adamı. Hocam biraz lag yapar gibi ya. Size de öyle geliyor mu? Neyse ne yapıyorum ben ya. Şöyle adam akıllı bekleyeyim. Hocam 10 saniye içinde başlıyor. Ait. Şimdi hocam mapları tam ben de bilmiyorum. Bu ne diyor? Pleasant Valley diyor. Cranberry. Ay okuyamadım. Bu oyunda ilk ben geberirim gibime geliyor ya. Hocam ha evler var orada. Dön lan dön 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 dön. Haydi bakalım. 158 kişi var. İyi güzel. Hocam başka inen yok herhalde. Hocam bu arabalar sürülüyor mu ya? Bazıları araba sürüyor. Hocam orada biri var. Hemen şuraya içeri bir gireyim ben. Hocam bana tabanca lütfen. Abi tabanca. Yok lan bir şey yok burada vallahi. Ya dur hemen şu eve gireyim bari.
Hocam bu ne? Yok hocam. Düzgün bir tabanca ver bana. Ha şey bulduk, backpack. Oo, AR. Bunu hemen bir al hocam. Hah, tamam güzel. Hocam bir de şunlara bakayım ben. Bu ne? Başka bir şey yok mu hocam ya? Çanta daha var. Şunu da alayım. Şimdi hocam ben neredeyim? Ben E5'teyim. E5. Ha, Pleasant Valley'nin oradayım, evet. Şimdi arkadaşlar dedim ya en sona kalan kazanıyor diye. Şimdi bu map baya büyük yani. <clears throat> Zaman ilerledikçe map küçülüyor. Hani gaz bırakıyorlar. Hocam bunlar shotgun shells değil mi ya? Ama shotgun nerede? Bunlar ne hocam? Kapıyı ben kapatayım. Ha. Şimdi zaman ilerledikçe şey kısalıyor. Map kısalıyor. Gaz bırakıyorlar. Hocam ben var şu topladıklarımı bir yırtayım. Bunlar yırttım mıydı? Bandaj yapabiliyor. Aa, karşıda birini gördüm hocam. Vallahi gördüm. Dur şunlar ağırlık yapmasın bence. Craft. Ya ilk ben ölmeyeyim de. Karşıma biri çıktı mı şimdi benim elim titrer. Hocam şöyle. Aynen tamam. 10 tane bandajımız var. Şimdi şöyle hocam sağa sola bir göz gezdirelim. Allah, bana mı atıyorsun lan? Şuraya bir gireyim ben hocam. AR var zaten. Boşuna yer kaplamayalım. Pek onun mermilerini versem hocam sevineceğim. Buraya biri girmiş zaten herhalde ya. Kapılar açık. Lan o neydi öyle lan? Tabancayı boş ver hocam. Başka neyim var? Hocam bir bu var. Dur. Şu tabancayı bari alayım ya olmazsa. Neredeydi o tabanca? Ha, şunlara bari alayım ben ya. Oğlum kim atıyor onlar öyle ya? 4. Şunu bir reload yapayım hocam. Tamam. 2 4.
Daha karşıda hocam. Bir de sağ tarafa bir göz gezdireyim. Ama bura serbest gibi. Yürüyelim mi hocam? Ne yapalım? Şu karşıda birini görür gibiydim ya şu evde. Ki bir de şu eve gireyim ben. Sesler buradan bir yerden geliyordu ama. Hocam biz nereye gitmemiz lazım? Biz E5'teyiz değil mi? Daha şey olmamış, tamam. Az sonra bir yuvarlak belirliyorlar. Oraya doğru yürümen lazım. Veya araba bulursan arabayla gitmen lazım. Ya da daha hiç araba bulmadım ben. Allah! Nerede lan o? Burada bir yerde var. Vallahi ödüm patladı. Hocam bana mı atıyor? Başka birine mi atıyor ya? Hocam araba geldi. Arabayı ateş atalım mı? Ah. Hocam bu oyunu ben daha epey bir oynamam lazım. Neyse bu evden de çıkıyorum hocam ya. Canım sıktı be ev. Arkadan mı çıkalım? Buraya girdik mi? Bunlar ne? Buraya girmedik. Hocam şu karşıda biri var ama şu evin içinde. Aa hocam bak şeyi koymuşlar yuvarlağa. Biz neredeydik? E5'teyiz değil mi? Kuzeydoğu'ya gitmemiz lazım hocam. Ha şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Ben şimdiden yavaş yavaş koşuyorum.
Buradan koşuyorum ya ama biri gördüm beni valla yere indirir. Harbi yere indirir beni. Şey görmüyorum hocam. Şöyle bir yürüyelim. Bu oyunda var ya bol bol koşuyorsun hocam. Onun farkına vardım evet. Dur ben şeyi niye yapmadım ya? Hocam şunu kafana giysene. Ha evet. Ana vuruyor. Bana vuruyor vallahi. Nereden geliyor? Kim neyin nesi o? Neredesin lan? Hocam daha gözlerim göremiyor ya. Bu oyuna alışmam lazım. Nerede oğlum o? Ana biri geliyor, biri geliyor. Motor geliyor. Vallahi bana zıplayacak şimdi. Nerede lan? Vallahi görmüyorum ya. Oğlum bir gidin ya, bir gidin ya. Dur, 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 dur. Hocam hemen bir bandaj kullan ya. Yüz. Öleceğim vallahi. Buldun değil mi böyle kolay bir? Ana! Dibime geldi. <laughs> Ya ne biçim oynuyorum ben böyle ya. 51. olmuşum. Evet arkadaşlar başladık. Yeni bir maça başladık. Bu sefer bari birden gebermesin. Abo şu milletin çokluğu ne böyle ya. Neyse hocam herkes rızkını bulurmuş. Haydi lan. Oo millet indi bile aşağıya. Aha bir Allah vallahi bir de oraya indi. Bir de oraya indi. Yapma ya. Yapma lan. Yapma lan. Hocam şu benzin istasyonuna mı benziyor? Benzin istasyonu da vardır inşallah bir şeyler. Aynen lan. Hocam içeriye bir gireyim ben. Hocam bir şey görüyor musunuz mu? Bir şey görüyor musunuz mu abi? Ben bir şey görmedim. Oha bir şey yok lan burada. Abi hakikaten bir şey yok lan burada. Aha şimdi işte nanay. Nanay da nanay. Abi gözünü seveyim. Bu kadar cimri olmayın ya. Allah buldum vallahi hem de ağır. Demin de buldum da bir ateş atamadım. Hemen şöyle iki bir reload yap sen şunu.
Başka ne var? Şunu alalım. Şunu kadar hangi? Başka ne var abi? Ya hayır daha mı var? Hocam gel biz atalım ya. Nasıl olsa gebereceğiz. Öyle ya da böyle. Fakat göremiyorum ya. İnsanları göremiyorum ben. Allah vurdu vallahi, ne biçim vurdun lan, ne biçim vurdun, ne biçim vurdun. Lan ne biçim vurdun hayvan. Lan o kadar mı hayvan olur? Şeyim var mıydı benim bandaj? Ulan nasıl öldüremedi onu? Ya manyak. Ve evet arkadaşlar, round 3. Bakalım bu sefer ne kadar dayanabileceğiz. Haydi hocam etrafta abo. Ben ne çabuk indi o öyle. Hocam şöyle sol tarafa gideyim ben o zaman. Haydi hocam başka kimse yok orada, güzel. Güzel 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 güzel. Hocam şuradan başlayalım. Haydi lan koş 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 koş. Hocam verin çabuk bana bir şeyler verin. Hocam bana boş mu lan yoksa? Lan koskoca ev boş ya. Hocam şu yukarılarda bir şey var mı? Araba geldi. Hocam yapma ya. Oğlum bana bomboşmuş. Abi. Karşıda karşıda. Ana vurdu. Vuramadı. <laughs> Hocam hiçbir şey yok valla. Aa! Hocam boş ver. Ben buraya bir kaçayım. Şöyle şu yandan bir kaçayım ben ya. Bulurum ben daha ya. Geliyor mu lan hayvan? Tamam da ben niye korktum? Her şeyi ona bıraktım ya. Onun elinde de bir şey yoktu valla. Hocam neredeyiz? D5 mi diyor? D6 diyor. D6 hocam gene Pleasant Valley'deyiz. Hocam orayı gene bırakmak istemiyorum ya. Ve etrafında dolaşayım da yine bir şeyler bulmam lazım. Şu ufak eve bakmadım herhalde değil mi? Olmazsa şu ufak eve bakayım ben. Hocam şimdi ölürsem var ya.
Bu ne hocam? Ha tabancalar ver şunu lan. Al lan. Aa şey yok ya. Space yokmuş. Space'ine başlarım şimdi ya. Aha space geldi biraz. Bunu geri al hocam. Kafana tak şunu. Şimdi hocam 7 tane mermi var ya. Çok azmış ya. 7 tane ne işe yarayacak? En azından al al al. Hocam şunlar aynısı mı ki? Oo, buraya ne saklamış bu millet böyle? Hocam istersen şunu giy. Siyah biraz daha şey olur. Hocam bu ne? R380 diyor. Aynı hocam. Tamam. Şunu atabiliriz. Tamam mıyız? Gelin lan. Bize saldıralım anasını satayım. Nerede o millet? Hocam şöyle öne doğru bir yaslanayım ben. Şey görmüyorum. Tamam. Burada kimse yok. Belli dur ya. Gebereceğim belli dur valla. Hocam şuraya çıkabilir miyim? Çıkamıyormuşum oraya. Araba ya görmedi ya benden ötlek. Hocam şu şeylerde bir şeyler var mı ki acaba ya? Şuraya bir çıksam mı ki? Lan ne biçim şeymiş böyle. Hocam hiçbir şey de yokmuş vallahi. Burada beni görüyorlar mı? Görmüyorlar herhalde. Güzel. Buraya işe yaramıyor hocam. Checkpoint'te bir şey var mı ki acaba? Burada bir şey yok. Hocam şu kenardan gideyim ben ya. Oğlum kime senin bu havan? Görmüyorum vallahi görmüyorum ya.
Neyse. O da beni görmüyordur. Hocam burada bir şey mi var? Yok hocam, pek bir şey yok. Koş hocam koş. Karşıya koş. Haydi bakalım. İyi ya, birden gebermedik bu oyunda. Güzel. Hocam burada bir şey var mıdır ki? Ne olacak burada ya? Ben de hep cins cins yerlerde bir şey arıyorum ha vallahi. Hocam buralarda bir şey var mı? Hocam şu karavanda olabilir. Fakat kapısı açık. Niye lan? Açık lan. Ha. Kapısı açık. Bu da demektir ki biri içeriye girmiştir. Aynen öyle. Bulmuş. Başka alacak yerler var mı ki ya? Hocam. Oo hocam dur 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 dur. D6'dayız. D6. Oo tam kurtarır gibiyiz herhalde. Güneye doğru gidelim biz istersen hocam. Güneye doğru koşmaya devam edelim biz. Lan hiçbir doğru dürüst silahım yok ya. Bu loot işini daha beceremiyorum ben. Sanki öteki işleri beceriyorum da. Kaç? 50 kişi kalmış. Oo. Bir millet ölüp duruyor o zaman. Güzel. D7'deyiz hocam şu an. D7. Ha, şurası tamam. Bu bölge şu an temiz. Temiz derken yani gazdan temiz. Hocam araba mı duyuyorum ben? Ha uçağımış lan, ben de araba diyorum. Bir de o uçaklar bomba atıyor ya. Bazıları bomba atıyor hocam. Abi nereye geldik biz? D7 diyor, daha hala aynısı lan. 30 saniye içinde gazı bırakıyorlar hocam. Bırakın lan. Kaç kişi kalmış? 46 kişi. Hocam karşıda araba var. Vallahi araba var. Şu ağacın arkasına bir saklayayım ben. Hocam ağacın arkasına sakladım da arabayı göremedim. Neyse boş ver arabayı ya.
Tamam da millet şimdi otomatik rifle'larla ateş edecek. Ben de tabancayla. Hocam oraya doğru gitmemiz lazım herhalde. Oraya doğru gidelim olmazsa. Hocam bir de karşıda bir şey var. Orada silah falan olabilir mi ki ya? Yani oraya bir koşu olmazsa. E veya E8 fena değil hocam. Biraz daha doğuya doğru gitmem lazım böyle. Ondan kere ortalıyoruz. Hocam inşallah şurada bir şey vardır ya. Adam akıllı bir silah vardır. Çıkabileceğim mi lan? Çıkamayacağım herhalde ya. Oraya nasıl varıyorsun ki o zaman? Geç şöyle zigzag yaptık bir de herhalde çıkacağız gibime geliyor. Oğlum ne zıpl ne yap? Ne yapıyor bu ya? Oğlum zıplama. Taş tutun sene ya. Ne yapıyor bu ya? Hocam böyle çıkamayacağım ben ya. Hocam ses geliyor. Bir yerlerden ses geldi hocam. Aha daha karşıda lan. Haydi lan. Şunun kafasına bir tane indireyim. Aa şey mi kalmadı? <laughs> Ben zaten anca böyle işler beceririm ben. Ay. Ben hiçbir kere vurmamıştım ya. Neyse arkadaşlar. 3 kere oynadık. 3 kere yeter bence. Beğendiyseniz arkadaşlar bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Hoşunuza gittiyse ve devamını isterseniz aşağıya yazın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.